Sizce Fenerbahçe'nin şu an bu maç için çıkacağı en ideal kadro bu muydu?
Bu arada Eren Hocam da kolay gelsin demiş Ümit Bey. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Yani ideale yakın değil, ideal bir 11 ile çıkmış zaten. Fenerbahçe'nin son zamanlardaki 11'i, klasikleşmiş 11'i. Sadece bir iki değişiklikler oluyordu. Belki Tadic oynamazdı, Talisca oynardı. Zaten Dzeko, El Nesyri her zaman ilk 11'de oynayan isimler. Geri kalan da Yusuf defansta. Amrabat son zamanlarda oynuyor. Szymański dediğiniz gibi 8 numara pozisyonunda oynuyor. Ha, Fenerbahçe'nin artık oturmuş bir 11'i var. Mesela bunu Galatasaray'da göremiyoruz son zamanlarda. Yani ilk 11'de kim oynayacak? Yani Cuesta mı oynayacak? Atıyorum Kaan Ayhan mı oynayacak?
Şu an iki tane adam söyleyebiliyorsun. Torreira ve Osimhen.
Yani yok yani Galatasaray gerçekten değişir, her şey, herkes değişebilir.
Onun dışında hepsi değişebilir.
Yani Muslera kesinlikle büyük işlere imza attı ligde mesela. Onun bile yeri geldiği zaman eleştirildiği zamanlar oluyor. Dediğim gibi ilk yarı nasıl Galatasaray fırtına gibi giriş yaptıysa ikinci yarıda Fenerbahçe fırtına gibi giriş yaptı. Ligin sonuna doğru da şampiyonluk yarışı sonuna kadar devam edecektir. Ama fikstür avantajına baktığımız zaman Fenerbahçe'yi ben bir adım önde görüyorum. Gerek psikolojik üstünlük olsun, gerek Galatasaray'ın oynayacağı müsabakalar olsun. Göztepe deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı, Samsun deplasmanı, bunlar kolay değil. Zor müsabakalar. Bir de geçen sene mesela Fenerbahçe liderin 2 puan gerisindeyken, Galatasaray öndeyken yine taraftar inancı yoktu mesela Fenerbahçe taraftarının. Hep bir ıslıklama, Ali Koç'a istifalar, yönetimi.
Bu sezon var. Bu sezon var.
Bu sezon 8 puan bile 5 puan gerideyken bile taraftar bile bir anda kenetlendi yani artık geliyoruz gibisinden. Bakalım yani ligin sonu bizi ne gösterecek. Zaten alınacak bir iki mağlubiyet Okan Hoca'nın sonu olur zaten bu gidişle. Ama ben buna da karşıyım. Yani sonuçta son 2 yılın şampiyonu Okan Buruk, yani namağlup giden bir takım var Galatasaray. Yani bu bir adamın hiç mi kredisi olmayacak? Hiç mi bir şey olmayacak? İşte Türkiye'de maalesef bunlar olmuyor. Her zaman başarı isteniliyor. Her zaman başarı isteniliyor. Bir sezon başarısız geçildiği zaman hemen istifa sesleri yükseliyor. Tabii ki hataları var mı? Var. Mesela Barış Alper son zamanlarda çok formsuz. 90 dakika oynatıyor. Ama kenar yedek kulübesine bakıyorum. Barış Alper'den daha yetenekli futbolcu var mı diye bakıyorum. O da yok. O da yok.
Kulübesi çok zayıf. Ondan dolayı oynamıyor aslında.
İşte o da yok yani. Yani hocaya da hak veriyorum. O da yok. Yani kulübesinde atıyorum bir Talisca vardı, oyuna mı almıyor? Yani yok yani hocanın alternatifi de yok. Forvet hattında bir Osimhen tek forvet. Morata sakat. Yeni döndü. Icardi zaten sezonu kapattı. Yunus Akgün bir form grafiği yakaladı, o sakatlandı.
Evet, o onlar çok büyük dezavantaj oldu ya.
Szalai gerekli performansı gösteremiyor. Orta sahaya gelecek olursak bir Torreira biraz bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onun yanında Gabriel Sara müthiş işlere imza atıyordu mesela sezonun ilk yarısında.
Sakatlıktan sonra toparlayamadı.
Evet. Sakatlıktan sonra o da ne yaptığını bilmiyor. Yani Galatasaray'ın şu an bir atanı iyi, bir tutanı iyi, başka da bir şey.
Şu an bir de şey var. Frankowski de fena değil.
Ya evet yine evet.
Oraya yani hem mücadeleci hem de hücum olarak savunma olarak da işlerini çok yerinde yapıyor.
Ben Galatasaray'ı zor görüyorum.
Görev adamı yani.
Yani bilmiyorum ama psikolojik olarak yani her maçı kazanmak çok daha zor noktaya geldi.
İşler çok daha zor. Aynen.
Yani çünkü oynayacağı tüm müsabakalar deplasmanlarda.
Ki bugün de kura açıklandı. Ziraat Türkiye Kupası Fenerbahçe ile eşleşti Kadıköy'e gidecek.
Evet.
Yani bu da onlar için onlar zor psikolojik.
3 gün sonra da Beşiktaş'a gelecek mesela. Evet.
Yani bu şu an Galatasaray gerçekten fikstür avantajı olarak çok kötü bir durumda.
Yani ama ilk yarı çok güzel fikstür avantajı vardı Galatasaray'ın. Hatta diyorduk İstanbul dışına hiç çıkmıyor diyorduk. Avrupa'da yani İstanbul'da oynuyordu. Ligi İstanbul'da oynuyordu. 2 hafta üst üste İstanbul'da oynuyordu. Şimdi tersine döndü işler. Yani bunlar olabiliyor.
Tabii ki bu artık yapılacak bir şey değil. Bu arada Rangers'ta milli futbolcumuz Rıdvan Yılmaz da ilk 11'de. Ona da başarılar diliyoruz.